İzmir Konak'ta otomotiv sektöründe dizel motorların yakıt sistemlerinin bakımı ve onarımı alanında servis hizmeti sunan ve yabancı bir teknoloji markasının da yetkili servisi olan bir firmayı ziyaret ediyor ve firma ortaklarından Nazif Sarıgöl'ü tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
İsmim Nazif Sarıgöl. E, firmasının sahiplerindenim. E, işimiz dizel motorların, e, yakıt sistemlerinin bakım, onarım, e, ayar işlemleri. E, yine e, dünyada kendine e, yer etmiş e, Alman bir e, teknoloji firmasının yetkili servisini e, götürmekteyiz.
Çok güzel.
Bu çatıda e, faaliyetlerimiz devam ediyor.
Süper. Sohbet aşamasındayken bahsettik. Ben tabii ki de kameralar açıkken de bu merakı ortadan kaldırmak istiyorum.
Evet.
Bu sektöre başlangıç nasıl oldu?
Sektöre nasıl başlangıç oldu? Kendim e, meslek lisesi mezunuyum. E, meslek lisesi, İzmir Motor Meslek Lisesi'nde okudum. E, o tabii ki e, okulumuzda bölümlerden bir tanesiydi. O dönemde de çok e, ilgimi çeken e, bir branştı. Okuldan sonra devam ettim.
Dizel motorların tamir, bakım, onarımlarını yapan firmanın verdiği servis hizmetlerini öğreniyoruz şimdi de.
Esasında sırf araçlara yönelik bir işlem değil. E, işimizin içinde bir e, parça sadece teşkil ediyor. Biz dizel motorlar üzerine e, ihtisaslaşmış e, birimleriz. Bunun içinde bir traktör, iş makinesi, deniz motorları, sabit motorlar, büyük motorlar, jeneratörler, kamyon. E, ancak tabii ki e, son dönemlerde dizel e, binek araç çoğaldığı için o alanda çok e, gözüküyoruz. E, bunların e, dediğim gibi yine yakıt sistemlerinden doğan e, arızalarını e, teşhis etme, e, onarma veyahut da komplelerini değiştirme gibi faaliyetlerde bulunuyoruz.
Çok güzel. Her cümlemizin sonuna çoğul eki ekliyoruz. Çünkü burada bir ekiple çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Kaç kişilik bir ekipteyiz ve o alandaki ekip arkadaşlarımız nelerle ilgileniyor burada? Ve de biraz cihazlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü oldukça büyük bir yer burası.
Evet. Ee, iş yerimizde e, İki ortağız. Ortağımla birlikte on beş kişilik bir ekibimiz var. Hakikaten yapmış olduğumuz işlem kendi sektörümüzde çalışan diğer firmaları da düşünerekten bunu söylüyorum. Çok profesyonellik isteyen detaylı bir iş. Bu sebeple kullanmış olduğumuz cihazlar da ona keza hem hassas hem de değişik komponentlerde hizmet verebilecek düzeneklere sahipler. Bunun yanı sıra az önce de bahsettim, bağlı bulunduğumuz firmadan sürekli teknoloji konusunda destek alıyoruz. Çünkü Türkiye artık eski Türkiye değil.
Maalesef.
Teknolojiyi çok çabuk pazara sunan veyahut da çok çabuk teknoloji değişikliklere ayak uyduran bir yapıya sahip olduğumuz için biz de o düzene ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Ben bunu aslında biraz maalesef diyorum çünkü teknolojinin bazı iyi yönleri var, bazı da tabii ki de kötü yönleri var. Ama burada aslında teknolojiyi tam anlamıyla sonuna kadar iyi yönde kullanıyoruz.
Evet, evet.
Çünkü tek bir hamleyle ya da tek bir tuşla demek tabirine her şekilde her koşulda iletmemiz gereken şeyleri iletip anlık çözümler buluyoruz burada.
Evet.
Peki dediğim gibi burada birçok cihaz var. Ne işe yarıyor? Hepsini tek tek konuşacak olursak ne gibi hizmetler sunuyor bunlar bizlere?
Evet. Esasında çok güzel bir konuya temas ettiniz. Sizle konuşurken hemen aklıma şu geldi. Ee, Türkiye bizim yapmış olduğumuz işte, yani dizel motorların yakıt sistemlerinin tamiri konusunda e, Türkiye dünyada e, bu konuda e, ilerlemiş ülkeler içinde. Yani tamir yapma, e, onarım e, edebilme kabiliyetimiz çok yüksek. E, bunu, bu sebeple tabii e, bu onarımı yaparken de çeşitli makinalara ihtiyaç duyuyoruz. E, makinalarımızı e, böyle daha e, natürel bir şekilde izah etmek gerekirse zaten araçlarda iki e, ana parçaya hizmet veriyoruz. Bir tanesi enjektör, bir diğeri de pompa diye tabir ettiğimiz komponentler. Bunların e, her birinin e, kendine özgü e, makineleri var. Bir de yapmış olduğumuz işin esasında en önemli sonucu biz burada e, emisyonu etkileyen tamirat yapıyoruz. Dolayısıyla e, son kullanıcıya da bu şekilde etkin ve yetkin yerleri tercih etmesini tavsiye ediyoruz. Buradaki donanım çok önemli. Çünkü o donanımı kullanarak e, komponentlerde ayar işlemi yapıyoruz. Oradaki ayarın e, sağlıklı olabilmesi için dolayısıyla makinenin de e, yeterli olması lazım. Sonuç egzozdan çıkan e, gazda saklı yani.
Evet. Peki bunun dahilinde bir motora tabir edecek olursak, yani bir motorun işleyişinde burada periyodik olarak neler yapılıyor?
Evet.
Evet, e, esasında bizim işimizde e, motorda bir arıza olmadan e, yakıt sisteminin şu periyotlar içinde bir bakımı, e, onarımı yapılıyor diyemeyiz. Diğer bakımlarda olduğu gibi. Yapmış olduğumuz hizmetler hep bir arıza sonucu e, olan işlemlerdir. E, burada e, bizim e, araç üstündeki arızamızı en çok etkileyen kullanılan yakıtın kalitesi. Bu fevkalade derecede önemli. E, şöyle bir oran yaparsak yapmış olduğumuz işlerin yüzde sekseni kötü yakıt kullanım sonucu oluşan arızalardan dolayı geliyor. Diğer yüzde yirmisi de artık çalışma ömrünü yitirmiş, çalışma saati dolmuş ve gerekli onarıma ihtiyaç olan arızalar. Başlık halinde sormuş olduğun soruyu yanıtlarsam, yakıt fazlalığı, araçta tekleme veyahut da yine bizim kendi aracımızın ekranında motor arıza lambasının yanması, soğukken veya uzun beklemelerde bozuk çalışma gibi diye toparlayabilirim.
Çok güzel.
Otomotiv sektöründe elektrikli arabaların hayatımıza girmesiyle birlikte firmanın gelecek hedeflerinde ne gibi çalışmalar olduğunu Nazif Sarıgöl'den öğreniyoruz.
Bununla ilgili tabii ki bizim de meraklarımız var. Sadece sizden ziyade bağlı bulunduğumuz e, teknoloji e, deviyle yapmış olduğumuz toplantılarda en çok sorulan soruyu sordunuz şu an. İleride ne bekliyor? Evet, ileride zaten e, görüyoruz elektrikli araçlar gelecek. Ancak elektrikli araçlar gelse dahi e, dizelin e, hatırı sayılır şekilde bir ömrü daha var. Çünkü bu e, üretici firmalardan e, alınan e, bilgiler ışığında e, söylenen bir söylemdir. Ama elektrikli e, araçlar hayatımıza çok hızlı, etkin bir şekilde girecek. E, ancak yine bağlı bulunduğumuz e, şemsiye altında, kurumun şemsiyesi altında e, belki kabuk değiştireceğiz. Evet, bu personelle e, bu sefer de hibrit veyahut da elektrikli araçlara hizmet veriyor olacağız önümüzdeki e, süreçte.
Çok güzel. Süper. Bizler de hedefleriniz doğrultusunda ve projeleriniz doğrultusunda tabii ki de sizlere başarılarınız daim olsun diyoruz. Evet. Bizler burada röportajımızı sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize, araç kullanıcılarına ve diğer ihtiyaçlarını karşılamış olduğunuz tüm kişilere seslenecek olursanız son sözlerinizi alalım sizlerden.
Evet, son söz, e, dediğim gibi araç kullanıcıları e, artık e, araştırmalarını e, Yapacakları bir bilgisayar var. Ulaşım sağlayabilecekleri bir e, bilgi edinebilecekleri e, ortam var. Buradan e, seçtikleri firmalara veyahut da e, yapacakları e, işlemler hakkında nereye gidebileceklerini araştırdıklarında kesinlikle e, bulurlar. Son bir şey eklemek istiyorum. E, bu bence kendi adıma çok önemli. E, evet, teknoloji ifa ediyoruz. Ancak bu teknoloji insanlarla oluyor. Son dönemlerde yaşamış olduğumuz en büyük sıkıntılardan bir tanesi e, bu teknolojiyi e, ileriki dönemlere yaşatacak, e, ulaştıracak insan sıkıntısı. E, rahmetli Mustafa Koç'un bir sözünle tamamlayayım. Kendisine de rahmet e, okumuş olalım. E, meslek lisesi memleket meselesi. E, bu işlerde buna e, ivedilikle dönüş yapmamız lazım.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz bilgiler için, hem de aynı zamanda bizleri de aydınlatmış olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim işletme yetkilimiz Nazif Bey ile beraberdik. Faaliyetlerimizi konuştuk. A'dan Z'ye hizmetlerimizi konuştuk. Hatta altını çizecek olursak dipnotta artık teknolojiyi kullanacak olursanız sağlam yerlerde sağlam şekilde hizmetler almanız gerektiğini de belirtmiş olduk. Bizler burada röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak yolculuğumuza devam ediyoruz.